Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir Minecraft Hexxit bölümündeyiz. Eğer Minecraft Hexxit'ten daha çok gelmesini istiyorsanız like, özellikle like ve yorum atmayı unutmuyorsunuz. Şimdi bu Hexxit gibi görünmüyor, değil mi? Normalde evet, Hexxit bu. Şimdi muhteşem bir texture pack'i var. Şimdi benim yaptığım bir şey var. Onu da texture pack'i de inceleyeceğiz. Şeyi de inceleyeceğiz. Şimdi flat. Ben sadece bir mod kurdum. Bir muhteşem bir texture pack var. Bence güzel. Ve Ink Sac diye bir değişik bir şey getiriyor. Bunu ben hala anlayamadım. Burada şunu açalım. Bu değil. Heh. Sonra burada TNT falan çok güzel görünüyor bence. Hatta hiç patlatmadı. Bir kere patlatayım, acaba nasıl gözüküyor? Böyle. Normal. Bakalım. Heh. Şimdi onun dışında binlerce şey var burada gözükmeyen. Onu da hemen göstereyim. Burada game mode var mıydı? Burada. Onu ben şöyle göstereyim. Ben şunda oynuyorum. Devköy yazan şeyde oynuyorum. Şu köye girelim. Bunu ben öylesine denemek için yapmıştım. Bütün köy falan da yok. Şöyle. Bak, bir crafting table yapalım. Şunu bir kazalım. Hemen. Bu daha bak. Şu crafting stone'u birazdan anlatacağım. Ne kadar yararlı olduğunu ve ne kadar lazım olduğunu anlatacağım. Çok yapması basit bir şey ve çok da lazım olan bir şey. Onu da birazdan anlatacağım. Bunu da YouTube'a atar mıyım bilmiyorum. Facebook'a atacağım. <laughs> Büyük ihtimalle. <coughs> Ha şimdi. Şunu ne bilmiyorum. Nasıl yapıldı böyleymiş. Şunları bir yapalım ilk önce. Bakın, gördünüz mü? Biomass, Big Diamond Sword, Ender Giant Sword, Dwarf Spear, Dragon Slayer Sword. Değişik değişik şeyler var. Binlerce var. Gördüğünüz gibi Ninja Dagger, Mystic Gem, sonra Emerald Sword falan var. Daha burada göremediğimiz binlerce şey var. Onları da ilerleyen bölümlerde tanıtmaya çalışacağım. Şimdi dediğim gibi şu Crafting Stone ne işe yarıyor? O Crafting Stone'u şöyle alabiliyorsunuz. Boş bir elinizle herhangi bir yere dokununca böyle direkt elinize geliyor. Bu olmazsa olmaz. Bunun yapımı yok. Direkt elinizle yere dokunuyorsunuz. Böyle çok basit. Bunda gördüğünüz gibi yani neredeyse bütün tools'larda bu kullanılıyor. O yüzden buna çok lazım olacak. O yüzden bunu almanızı tavsiye ederim yerden. Zaten yani siz istemeden bile alabiliyorsunuz.
Şimdi ben size Texture Pack'i tanıtacağım birazdan. Şimdi benim oynadığım Survival'ı göstereyim size neler nasıl olduğunu. Şöyle bir Infinity Blade diye bir sword var. Sonra şunlarda bir şey boss. Şu texture pack'ten çok güzel bir yatağı da göstereyim texture pack'ini. Köydeyim şu an bu arada. Bunları ben yapmadım. Şöyle yatak çok güzel. Şöyle köydeyim. Şimdi size Creative'den gösterebildiğim kadar texture pack'i göstermeye çalışacağım. Şimdi şunlar şöyle bakın. Bunlarda hiçbir değişiklik yok. Burada TNT ve raylar birazcık değişik. Şu silverfish neden öyle gözüküyor bilmiyorum. Çimler değişik gördüğünüz gibi TNT raylar. Şöyle. Bu hızlı raylar, bu da normal raylar. Kılıçla falan bir değişiklik yok. Şunlar cobblestone'dan duvarlar. Şu lily pad, hani lily pad suyun üzerinde duran bir şey vardı ya, onu da göstereyim hemen. Su, mesela havuz gibi, deniz gibi bir şey var diyelim. Böyle lily pad. Kurbağaların durduğu şey işte. Bu da gerçekçi olmuş. Torch böyle. Stair yani merdiven böyle. Merdiven biraz saçma olmuş. Bunu anlayamadım. Bilmiyorum. Sonra glowstone böyle. Daha da çok mod tanıtımı yapacağım şimdilik. Ama çok istenirse link normal şimdi vermeyeceğim. Çok istenirse veririm link. Şöyle Block of Gold. Sonra Block of Iron, Block of Diamonds, Block of Lazuli, işte Lazuli block, Block of Coal, Block of Emerald, Snow, Glass, cam. Neden böyle olduğunu anlamadım ben. Çok kötü olmuş bence bu cam. Ama en azından değer yani. Çünkü Hexxit mod yani o kadar şey bir şey değil yani. Bu da texture pack'i. Sonra Vine. <laughs> O Vine değil. Aykut Elmas'ın yaptığı Vine falan değil. Hani böyle tırmandığınız şey var ya, Tarzanların falan tırmandı. Ondan. Şunlar çit. Gördüğünüz gibi. Şöyle bunların adı biraz değişik çıkıyor. Onlar sorun değil sanırım. Sponge, sünger.
Glass pane. Bu da camın ince olanı. Bu da aynı gözüküyor. Camlar biraz kötü olmuş. Onu isterseniz değiştirebilirsiniz. Kapıda bir değişiklik yok sanırım. Ha, varmış. Şöyle güzel olmuş kapı. Sonra şuradan göstermeye çalışıyorum. Gösterebildiğim kadar. Trapdoor. Bunu şöyle koyuyorsunuz. Iron bar. Var ya böyle. Yani şey gibi. Hapishanedeki gibi. Ondan. Öyle. Bunu ben eskiden ilk Minecraft'a başladığımda merdiven falan sanıyordum. Bookshelf. Kitaplık. Böyle kitaplıkta çok şekil duruyor bence. Bu da A. A çok güzel. Şöyle şuradan size baktırıyorum yani. Painting. Av. Şöyle bunlarda bir değişiklik. Aa, varmış. Bunu ben hiç, hiç görmedim. Kedi resmi çıktı. Bakalım daha çok var mı? Güzel. Tamam. Şöyle deneyelim. Oo, Enderman. Çok güzel. Bir dakika. Evet, çok güzel. Gerçekten bu çok güzel olmuş. Aa, ne oldu? Aa, takılmış. Şöyle şu end portalı. Bunlar biraz değişik. Furnace. Chest. Bir de stone cutter falan değişik. Gördüğünüz gibi. Furnace böyle. Fırın yani. Şöyle size göstereyim. Bu da işte daha deminki gösterdiğim kılıç. Bunun vuruşunu da göstereyim. Mesela bir skeleton değil de o yanmasın. Köylü üzerinde göstereyim. Ya yavru çıktı. Küçük çıktı. Şöyle tek atıyor. Hepsine bayağı iyi bir kılıç. Ben de bunu köyde bulmuştum. Sonra çiçekler falan, mantar. Mantarlar çok hoşuma gitti benim. Podzola koyulabiliyor tabii. Hani bir blok vardı ya. <laughs> Podzol. Nerede o? 4. Biraz değişik yani görünüm falan. Burada var mı podzol? Bilmiyorum. Ice, buz. Neden böyle anlamadım. Bu bug'da kalmış büyük ihtimalle. Çok sorunu var aslında texture pack açısından ama muhteşem yani. Oynamaya başlayınca bağımlı olabileceksiniz ki ben bağımlıydım ama artık bağımlı değilim sanıyorum. <laughs> Şöyle spawnerlar. Bir dakika, ne kadar çok çıktı böyle 2 saniyede. Şöyle mushroom. Sonra böyle göstereyim. Brick. Bu neydi? Unuttum. Unuttum bunun adının ne olduğunu. Sonra böyle işte. Carpet'lar, wool'lar, clay'ler falan. Clay'ler çok havalı olmuş bence bu clay. Güzel, havalı. Kılıç yapmaya çalıştım da olmadı. Dur. Yeşil kılıç. Şöyle. Pek olmadı. Her neyse. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, paylaşın işte. Like ve yorum atın. Herkese görüşürüz. Bay bay.